Günaydın Ayşe.
Günaydın efendim.
Boncuğum günaydın. Nasılsın bu sabah bakayım sen?
Çok iyi maşallah.
Nasıl iyi olmuşsun ki? Oh abla oluyor abla. Kardeş de çıkıyor hastaneden.
Çınar öyle ayakta yeme. Otur sana çay koyayım.
Aa, oğlum saat kaç oldu hala sofra başındasın. Geç kalacağız.
Haklısın anne.
Ay, ay Firuzem bir tanem. Hadi hoşça kalın. Ben arabada bekliyorum seni Çınar.
Tamam geliyorum anne.
E çaylar kaldı o zaman.
Kaldı aşkım ya. Oğlumu bekletmeyeyim. Değil mi kuzum? Oh.
Tamam madem ben de dönünce yaparım kahvaltıyı.
Akşam da hastaneden çıkınca ben seni ararım aşkım. Oh.
Aa, siz daha çıkmadınız mı? E hani sabah erkenden Çınar'la bebeği hastaneden almaya gidecektiniz?
Çınarlar gitti ben kaldım anne.
Kuzum. Bir çay demleyeyim ana kız baş başa içelim mi?
Olur içelim.
Bir çay daha ister misin kızım?
Yok anne sağ ol.
Oh! Havayı güzel buldunuz, bahçelere çıktınız bakıyorum.
Hoş geldin İkbal Hanımcığım.
Hoş bulduk Şeref Hanımcığım. Oh!
Hoş geldiniz anneciğim.
Ah canım kızım, sağ ol yavrum.
Nasıl bebek?
Ah sorma gitsin. Nasıl güzel, nasıl şeker, yüzü gözü böyle seçilmeye başlamış. Maşallah çok tatlı. Çınar'a benziyor vallahi.
Çok şükür Allah anasına babasına bağışladı.
Çok doğru dedin Şeref Hanımcığım, amin.
Yeşim nasıl?
Vallahi o biraz tuhaf hallerde kızım. Hayır, başlarda bu halini doğuma bağlamıştım ama gün geçtikçe bir sakin, bir mülayim oldu. Aklım şaşıyor vallahi.
Geldiğinizi gördüm, içiniz ısınır dedim hanımım.
Sağ ol kızım. Ah hele bugün bir görecektiniz. Ağzından bal damlıyordu bal. Hayır, şimdi kızı tanımasam çektiği ıstıraplar adam etmiş diyeceğim ama hiç ihtimal vermiyorum.
Belki gerçekten de değişmiştir yani. Yeşim zor şeyler yaşadı sonuçta. Belki...
Hmm, kızım bu öyle böyle değil. Tutturdu mevlid yapalım diye. Olanın kırkı çıktı ya. Necip Bey'e de sen dedesin, kulağına adını sen söyle demesin mi? Hayır, sanki böyle örf adetleri aklı erermiş gibi.
Aa, ciddi misiniz hanımım?
Hı. Sen bile inanmadın. Ah bir de edalarını, hallerini görecektin. Hayır, gören de sanır ki elinde Yasin-i Şerif beş vakit niyazında. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Hı. Yok aile bir arada olsun, yok herkes gelsin. Hı. Seni bile davet etti Şeref Hanım, ısrarla senin de gelmeni istedi. Ama öyle böyle değil. Bir ısrar, bir kıyamet sorma gitsin.
Beni mi? Gerçekten mi?
Hı. Çınar gelsin anlatır zaten. Ama can çıkmayınca huy baki kalırmış derler. Yani bu davranışlarının mutlaka vardır bir sebebi, hikmeti.
Anneciğim böyle düşünmeyin. Belki Yeşim gerçekten değişmiştir. Yani annelik hepimizi değiştirmedi mi?
Orası öyle de kızım. Bunun da mayası belli. Ekşimiş hamurdan baklava olur mu hiç?
Ne güzel uyuyor değil mi? Oda takımına bayıldım biliyor musun? Çok güzeller.
Çok çeşit vardı. O kadar çok çeşit vardı ki aralarından biz de bunu seçtik. Beğenmene sevindim.
Oğlumuz adına çok teşekkür ederim Çınar.
Biliyor musun? Annelik sana çok yakıştı. Çok da güzelleştirdi seni.
Hadi bir şeyler yiyelim mi?
Çok iyi gidiyoruz Zümrüt Hanım. Kendinize dikkat ettiğiniz kan değerlerinizden belli.
Çok şükür.
Elimden geleni yapıyorum. Sağ olsun Necip Bey de bu konuda bana çok yardımcı oluyor.
Teveccühünüz.
Bir dahaki kontrole kadar görüşmemize gerek yok. Her zamanki uyarıları da tekrarlamıyorum artık.
Madem her şey bu kadar yolunda, o zaman göğüs protezinden konuşabiliriz değil mi Osman Bey?
Protez mi?
Bu konuda acele etmesek Zümrüt Hanım.
Siz sağ kolunuz olmadan yaşayabilir miydiniz? Sizden bu konuda anlayış bekliyorum.
Doğru düzgün bir şeyler yeseydin. Buna doyacak mısın?
Çınar aç olduğum için değil ki. Emzirdikten sonra içim eziliyor. O yüzden yiyorum.
E, tamam sen öyle diyorsan. Bak beni ara tamam mı? Telefonum açık.
Tamam merak etme. Bin defa söyledin zaten.
Oğluşumu da öp benim için.
Tamam. Hadi sana kolay gelsin.
Asıl sana kolay gelsin. Bak bebek uyurken yat dinlen biraz.
Tamam tamam merak etme. Ne oldu? Bir şey mi unuttun?
Ya sen tek başına kalabilecek misin?
Aa, merak etme Çınar. Hastanedeyken de bebeğimle hep ben ilgilendim. İlaçları dışında her şeyi ben verdim. Hallederim merak etme.
Tamam. Bak bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Tamam.
Ben de şirketten ararım zaten.
Görüşürüz. Kızlar ben çok yorgunum. Biraz yatacağım olur mu?
Hı, tamam.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun Yeşim Hanım.
Seni öpmeden geçip gidemedim.
Hoş geldin. Yeşim'in yanından mı geliyorsun?
Evet, Yeşim'i eve bıraktım. Biraz da oğlumla oynadım. Ee, şirkette çok işim vardı aslında. İşlerim olmasaydı evden çıkamazdım da. Oğlanı bırakamıyorum ki.
Yeşim'le bebek nasıl peki? İyiler mi?
İyiler. Ama ben biraz huzursuz oldum. Yani ilk günden Yeşim'i yalnız bıraktık bebekle gene.
Niye ki? Bakıcı yok mu yanında? Hemşerim nerede?
Evdeler de ne bileyim hastane, doktor, hemşire falan. Sanki orada daha güvendeydiler.
Öyle düşünme. Sonuçta kötü bir şey olsa Yeşim arar.
Ben de öyle söyledim zaten. Bir şeye ihtiyacı olduğu zaman muhakkak arasın diye ısrar ettim. Bakalım.
Evi beğendim peki?
Ha evet, beğendi. Hatta bayıldı. Sınavı geçtim yani.
İnşallah huzur içinde otururlar.
Amin.
Bir şeye ihtiyaçları var mı?
Yok yok, ben ne gerekiyorsa hallettim. Zaten oğlan uyuduğu zaman da işim biraz dinlenecekti.
E sen de sık sık gidersin artık.
Akşam işten çıktıktan sonra muhakkak bir uğrarım.
Yarın da Mevlüt varmış. Öyle mi?
Evet, Yeşim okutmak istemiş. Oo, ben çok geç kaldım. Şirketten bekliyorlar. Akşama görüşürüz aşkım.
Hı? Gene yabancı bir bakıcı bulmuşlar. Memlekette dadı kıtlığına kıran girdi sanki. Hayır, Firuze'de denedik. Yolumuzu, dilimizi, izimizi bilmeyenlerle olmuyor bu işler. Bununla da yapamazlar. İkbal dediydi dersiniz.
İlahi İkbal Hanımcığım. Önemli olan çocukla nasıl alakalı olduğu. Eh kız işinin ehli biri olmasa Zümrüt Hanım bu olsun der mi? Ne de olsa onun da torunu değil mi?
Ama Şeref Hanımcığım onun aklı fikri havacıva yapmak. Kendi çocuk bakmaktan anlamaz ki dadıyı nereden tartsın?
Bence Yeşim oğlumuzu bakıcıya falan bırakmayacak. Şimdiden her şeyle kendisi ilgilenmek istiyor.
Ha ben de ona şaşıyorum zaten. Ha bir doğurdu, kendi de yeniden doğdu. O mağazalardan, kuaförlerden çıkmayan kız kırk gün kendini hastane odasına kapadı. Hele o mevlüt işine dudağım uçukladı. Ay çok anlar da kendisi mevlütten sanki.
Yapma anne, sen de çok önyargılısın.
Peki böyle aile arası bir şey mi düşünüyormuş yoksa kalabalık mı?
Aman kızım bunların aile dediği sosyete. Ar namus dümdüz her şeylerini orta yerde yaşıyorlar zaten. E bu mevlidi de öyle yapacak tabii. Yani altında etrafa caka satmak var o kadar.
Bence yanlış düşünüyorsun anne.
Yeşim yaşadıkları ağırdı. kırk gün oldu kız hastaneden adımını atmadı dışarı. Yani öyle etrafını insanları toplayıp da bir organizasyon yapacak hali bile yok kızın.
Aman hali olsa elini kıpırdatacak. Ne yapacak? Tutacak bir mevlid organizatörü. Ondan sonra aman ne güzel becerdim diye ortalarda salınacak. Değil mi Necip Bey?
Ben öyle kepazeliklere pabuç bırakır mıyım? Tedbirimi baştan aldım İkbal Hanım. Bakın görün, yarın her şey adetlerimize göre olup bitecek.
İnşallah.
Bence Yeşim bütün sevdikleri bir arada olsun diye yapıyor bu toplantıyı.
Kızım sen niye çorbanı içmedin bakayım? Ha? Al biraz. Heh. Gel, zamanlaman süper. Ben de sen seviyorsun diye romantik komedi aldım.
Yarın akşam da bizi Onurlar davet etmişti. Ama sen Mevlüt'e gidersin herhalde.
Evet, Mevlüt'e gideceğim. E, akşama kadar da sürer tabii. Ben yarın Onur'a ara söylerim gelemeyeceğimizi.
Peki.
Gelsene.
Sevdin mi sen bunu? Ha? Onu mu vereyim bunu mu? Onu daha mı çok sevdin? Tamam gel bununla oynayalım.
E, Toprak Hanım, Yeşim Hanım kapıda. Sizi istiyor.
Yeşim mi? Sen Lale'nin yanında durur musun? Yeşim?
Toprak. Nasılsın?
Ben iyiyim. Sen nasılsın? Bebek nasıl?
Ben iyiyim. Oğlum da iyi.
Yeşim ne oldu? Bir sorun mu var?
Aslında oğlum pek iyi sayılmaz. Yani bir şeyler ters gidiyor. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Ben kime gideceğimi bilemedim.
Tamam söyle bana ne oldu?
Birden kusmaya başladı. Yani ben bana söylenen her şeyi yapıyorum. Neyi ters yaptığımı da bilmiyorum ama... Bana yardım eder misin lütfen?
Ederim tabii, dur. Mürvet, ben çıkıyorum. Lale'ye göz kulak ol.
Tamam Toprak Hanım.
Çok mu emdi?
Yani doktorun söylediği gibi iki saatte bir emziriyorum.
Gazı var mıydı peki? Böyle ağlarken ayaklarını karnına doğru çekiyor mu?
Ağlıyordu ama ayaklarına hiç dikkat etmedim ki. Yani gazını çıkartmaya çalışırken kusmaya başladı birden.
Tamam, panik yapma. Bazen olur böyle. İçtiği sütü gazla birlikte çıkartır bebek. Ama bunu bakıcının biliyor olması lazımdı. Çınar çok deneyimli demişti bakıcı için.
Hiç sorma Toprak ya. Çocuğun başında uyuyakalmış, düşünebiliyor musun? Yani ben ta sesini duyup içeriden koştum geldim, kızın ruhu duymuyor. E ben de attım tabii işten. Teşekkür ederim bu arada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.